Evet sevgili dostlar. Şimdi birlikte güzel bir ekmek arası hazırlayacağız. Sizlere yeni evimden, Bakırköy'deki evimden sesleniyorum. Güzel bir antrenman yaptık. McFit'e yazıldım burada. Gerçekten normalde McFit'leri ben çok soğuk bulurum. Yani ne bileyim çok kalabalık, doğru düzgün kimse kimseyi tanımaz falan filan gibi geliyordu bana. Birkaç kere günlük giriş yapmıştım böyle bazı güzel olduğunu bildiğimiz yerlerde. Fakat Bakırköy Migros McFit'i gerçekten beğendim yani. Bu benim öğrencilik yıllarımdan hızlıca yapılabileceğini teyit ettiğim bir öğün. Son derece basit bir hazırlaması var. Şöyle BİM'den son derece sağlıksız ama lezzetli bir döner alıyoruz. Şimdi bu ufaktan kavrula dursun artık ne denirse. Ben de bir yandan abi ekmeğimi hazırlayacağım. Evet, bu ekmeği yiyeceğim. Çünkü açım. Şöyle efendim. Yani bu biraz galiba şey olduğu için ben buna babacım atıyorum. Şöyle. Allah. Attım abicim. Şöyle. Şöyle göstereyim galiba. Bu efendim böyle takılsın kendi halinde. Bu domatesleri bilerek atmıyorum. Çünkü bilmiyorum, sevmiyorum bunun içinde böyle pişmiş domates. Abi ekmeğimizi son derece ilkel bir şekilde yarıyoruz ikiye. Şöyle buradan birazcık daha yaralım. Evet, şimdi şöyle yaptım beyler. Al sana ekmek kardeşim, al sana öğün yani. Al sana antrenman sonrası öğün. Bu böyle ufaktan takılsın. Arada böyle karıştıracağım. Ya sorun şu ki ayran almayı unutmuşum. Dolapta süt var, ayran yok. Hemen madem ortalığı toplayalım. Birazcık tuz atalım. Tuzumuzu şöyle efendim azıcık döktük, abartmayalım. Yine ekeriz gerekirse. Evet, dünyanın en güzel şeyi pul biber. Gerçekten hiçbir yemeğimi pul bibersiz yemiyorum. Neyse çok koymayayım da birazcık daha kavrulduktan sonra eklerim. Bir tane daha atalım ağzımıza hemen. Şu arkadaşı beğendim ben. Hop. Gel lan buraya. Lan gel lan. Seni alacağım oğlum. Eşek herif. Öyle arkadaşlar, dümenden ben bir şeyler biliyorum ayağa. Sonracığıma pul biberimizi ekliyoruz. Şöyle. Birazcık biberimiz de kavrulsun. Lan keşke ayran alsaydım ya. Gel lan bir tane daha yiyeyim, harbi güzel geldi ha. Bir de var ya acıktım. Bugün bir öğün yemek yedim ve çok güzel bir antrenman yaptım arkadaşlar. Sırt antrenmanı yaptım bugün. Ve de yeni bir salon olduğu için şimdi yalan söylemeyeceğim. İnsanlar falan yeni. Yeni bir çocuk geldi. O çocuk benim. Bir de böyle anlıyor da spordan falan gibi bir hava oluyor. Yani uzun zaman spor yapan insanlar bence bu hissiyatı bilir. Yeni bir salona, yeni bir yere gittiğinizde antrenman yapmaya <coughs> İnsanlarda böyle hafiften bir şey bakışı olabiliyor. Özellikle iyilerde. İyi antrenman yapmış, yani iyi vücudu iyi olanlarda. Kim lan bu Kamil falan tadında bir bakış oluyor. Ben onu seviyorum. Zaten kötü niyetli bir bakış değil asla. Zaten o bakışı yapanların hepsini çok kısa zaman içinde arkadaş olacağıma inanıyorum. Beraber antrenman da yaparız onlarla. Şöyleciğime efendim. Ekmek biraz büyük geldi buna ya. İçi az oldu. Arkadaşlar kapatın gözlerinizi. Görmediniz bunu. Şöyle attık abi. Öf, anasını satayım. Şimdi bunu yedikten sonra burada ekmek var diye, bu tavuk bilmem market tavuğu diye falan bu benim kaslarıma yaramayacak mı? Arkadaşlar geçin bu işleri. Antrenman sert bir antrenmanda, bir de uzun tuttum çünkü gerçekten ortam sardı beni ya, sevdim. Muhtemelen de herkes Bakırköylü. Ya motorumun debriyaj teli koptu. Gerçekten hep üst üste gelir ya gerçekten. Şu anda öyle bir dönem yaşıyorum ama Allah'ın izniyle hepsini halledeceğiz. Hepsini çözeceğiz. Evet beyler, birlikte yiyelim mi? Evet. Evet dostlar. Geçen gün motorumun üstünde disk kilidi varken gazı açtım ve de gaza bastım. Ve tabi dandun dandun yaparak motorum durdu. Bugün de tam evin önünde, tam burada. Şükür ki evin önündeydi en azından. O yolun ortasında değildim. Debriyaj teli koptu. Ve de daha bir ay önce değiştirmiştim. Evet dostlar, ekmeğimizin sonuna geliyoruz. Gerçekten çiğnemekten yoruldum biraz ama şimdi bunu bitirdikten sonra sizinle beraber ortalığı toplayalım abi. Ben de bari sıkılmadan yapmış olurum diye düşünüyorum. Gerçekten ellerime sağlık, 10 numarada olmuş. Şey diye. Yakında başlıyorum çünkü gerçekten sürekli motosikletin tepesinde olan birisiyim. Ve başıma her gün komik komik ve de tuhaf tuhaf olaylar geliyor. Eğlenceli geçiyor bence motosikletin tepesinde ve de çok konuşuyorum. Yani kendimle bile çok konuşuyorum ben. Evet dostlar, diyorum ki yakında birlikte antrenman yapalım mı? Tam olarak bu şekilde. Bu açıdan, bu görüşten benimle antrenman yapmak ister miydiniz? Rica ediyorum yorumlarda belirtin. Bak güzel oldu lan, toplandı valla. Daha önce burada bir tanışma videosu çektim sizinle e-ticaretle ilgili ama mevzuyu sadece e-ticaretle sınırlandırmak istemiyorum gerçekten. Sizinle sohbet etmek istiyorum. Benim hayatıma şahit ve de dahil olmanızı istiyorum. Güzel arkadaşlıklar kurabileceğime inanıyorum. Yani mutlaka kendimi geliştireceğim birçok konu olacaktır. Şimdi bu videoda kaç dakikalık bir video olacak çok emin değilim. Astor Verne Premium keten pantolon modelimiz bu arada.
Ham ketendir beyler, dostlar. Orijinal keten. Dokusundan anlarsınız zaten. Evet, demek istediğim şu ki sadece e-ticaretle sınırlandırmak istemiyorum meseleyi. Hayatıma şahit ve de dahil olmanızı istiyorum. Motosiklet süren birisiyim. Yoğun bir şekilde spor yapan, ağırlık kaldıran, vücut geliştirme antrenmanları yapan birisiyim. İstikrarlı ve de disiplinli birisi olduğuma inanıyorum. Bu huyumu seviyorum. Bir de hızlı aksiyon alabilen birisiyim hayata karşı. Yani bunun iyi bir özellik olduğuna inanıyorum. Gerçek anlamda hayatımı değiştiren o hamleyi hala yapmış değilim kendi yaşamımda. Ama ben geliyorum. Hiç merak etmesin o hamle. Geliyorum ve de geleceğim Allah'ın izniyle. Evet sevgili dostlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha çeşit çeşit videolar gelecek. Yüzümü de göstereceğim size, sohbetler de edeceğim, motovlog çekeceğiz, spora gideceğiz, dışarı gideceğiz, markete gideceğiz, arkadaşlarımla buluşacağız, her şeyi yapacağız. Beni izlemeye devam ediniz, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, like atmayı ve de yorumlarda mutlaka benimle iletişime geçmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.